Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine böyle çok hoş güzel bir modelin anlatımını yapacağım arkadaşlar. Eğer modelimi beğendiyseniz beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ayrıyeten kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zil işaretini tıklarsanız yeni yüklediğim videolardan da anında haberdar olursunuz. Şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Ara modelimizle çiçeğimizin arasında ben 5 tane boş zürafa bıraktım arkadaşlar. 5 zürafadan sonra burada 5 zürafa ile başlıyoruz çiçeğimizin dağını yapmak için. 2 3 4 ve 5. İpimizi 5. zürafamızın üstüne geri alıyoruz. Bu şekilde bir sonraki zürafaya geçerek bu sırada 4 zürafamız oluşacak arkadaşlar. 2 zürafamız kalıncaya kadar bir daha yapacağız. İpimizi tekrar başa alıyorum. Bu şekilde bir zürafa yapıyorum. Bir sonrakine atlıyorum ve bir sonrakine atlıyorum. Bu sırada 3 tane zürafam oluştu. Tekrar ipimi başa alıyorum. 1 ve bir sonrakine atlıyorum. 2 zürafam oluştu. İkinci zürafamın tepesine geri çıkıyorum. Ve baştaki zürafamın üstüne şu şekilde bir yuva oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi yuvamız oluştu arkadaşlar. Ve buraya 4 tane pırpırla yaprağımızı başlıyorum. Bu şekilde pırpırlarımız 1 2 3 ve 4. 4 pırpırımı yaptım. Şimdi ipimi başa alıyorum. Bu şekilde. Baştaki pırpırımın üzerine tekrar bir pırpır yapıyorum. Şu büyüklükte. Ve bir sonraki pırpırımı atlayarak bir zürafa yapıyorum. Bir sonrakine atlıyorum. Bir sonrakine atlıyorum. 3 zürafam oldu. Tekrar ipimi başa alıyorum. Tekrar buraya bir pırpır yapıyorum. Bir sonraki zürafaya atlıyorum. Bir sonrakine 2 zürafam oluştu. Tekrar başa alıyorum. Aynı şekilde yine bir pırpır yapıyorum. Ve bir sonraki zürafaya atlıyorum. Burada son bir zürafam kaldı. Tekrar tepesine geri çıkıp buraya bir pırpır yapıyorum. Ve yaprağım bu şekilde hazır arkadaşlar. Şimdi aşağı doğru her bir zürafaya batarak aşağı doğru ineceğiz. Şöyle şuraya batıyorum ve yuvama geri döneceğim şu şekilde. Evet, çiçeğimizin yaprağı hazır oldu arkadaşlar. Şimdi çiçeğimizin çanağını yapacağız. Bunun için 3 zürafa ile başlıyoruz. 1, 2 ve 3. Gördüğünüz gibi. Şimdi ipimi tekrar başa alıyorum. Burada artırma tekniği kullanacağız arkadaşlar. İlk zürafamız içine tekrar bir zürafa yapıyorum küçük. Ortadakini atlıyorum. Ve sondakini atlıyorum. Sondakine tekrar bir tane daha yapıyorum. 4 zürafam oldu. Tekrar ipimi başa alıyorum.
Baştaki zürafamın içine tekrar bir zürafa daha yapıyorum. Bir sonrakine atlıyorum. Bir sonrakine, sondakine ve sondaki zürafamızın içine bir zürafa daha yapıyoruz. Bu sırada zürafa sayımız 5 olacak. Şimdi ipimi şu şekilde yuvama geri indiriyorum. Ve şu dağımızın her bir zürafasına batarak aşağı doğru ineceğim artık. 1, 2, 4 ve 5. Evet. Çiçeğimizin alt kısmı hazır. Şimdi ara modelimizi yaparak geçelim arkadaşlar. Burada 5 tane ara boşluk zürafa bırakıyoruz. 2, 3 ve 5. 5 tane ara boşluk zürafa bıraktıktan sonra burada bir zürafa yapıyoruz. Zürafamızın tepesine geri çıkıyoruz. Ve bir sonrakine atlıyoruz. Fil dişi yapıyoruz bu şekilde. Bir sonraki zürafamıza batıyoruz. Tepesine geri çıkıyoruz. Ve bir sonrakine atlıyoruz. Ara modelimiz de bu şekilde olacak. Daha sonra üstlerine pırpırlar yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi çiçeğimizin yapılışına geçelim. Sarı ipimi aldım arkadaşlar. Şuradan birinci değil ikinci zürafamızın üzerine şu şekilde bir düğüm atıyoruz. Bir tane boş zürafa bırakıp diğer zürafamıza şöyle bir yuva yapıyoruz. Yuvamızın içine geri dönüyoruz. Ve buraya 5 tane pırpır hazırlayacağız. Bu şekilde 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane pırpırdan sonra ipimizi buradan kesiyoruz. Şimdi renkli kısmına geleceğiz arkadaşlar. Pembe ipimi aldım. Şu sondaki zürafanın içine şu şekilde bir düğüm atıyoruz. En sondaki pırpırımız üzerine şu şekilde bir yuva yapıyoruz. Her bir pırpırımızın üstüne bu şekilde batarak yuvalar oluşturacağız arkadaşlar. Toplam 6 tane yuvamız oluşmuş olacak. Son kez şu ilk baştaki zürafanın içine batarak bir yuva oluşturuyoruz. Evet, yuvalarımız oluştu. Şimdi ilk yuvamızın içine şu şekilde geri dönüp bir düğüm atıyoruz. Buraya bir tane pırpır oluşturuyoruz şu şekilde. Pırpırımızın tepesine geri çıkıyoruz. Bu şekilde. Sonra yuvamıza geri iniyoruz. Buraya tekli sinek kanatları hazırlayacağız. Birinciyi yaptık. Şimdi ikinciyi yapıyoruz. Bu şekilde. Tekrar dibine bir tane boş düğüm atıyoruz. Her bir yuvamızın içine ikişer tane bu şekilde tekli sinek kanadı hazırlayacağız. Bir sonrakine geçiyoruz.
Küçük bir pırpır yapıyoruz. Pırpırımızın tepesine geri çıkıyoruz. Bu şekilde ve yuvamıza geri iniyoruz. Bu şekilde ikinci sinek kanadımızı yapıyorum. Bir tane dibine boş düğüm atıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Bir pırpır. Pırpırımızın tepesine geri çıkıyorum. Ve yuvamıza geri iniyorum. Bir pırpır. Pırpırımızın tepesine geri çıkıyorum. Ve yuvamıza geri iniyorum. Bir tane dibine boş düğüm atıyorum. Ve bir sonrakine geçiyorum. Bütün yuvalarımızı bu şekilde dolduruyoruz arkadaşlar. Beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Instagram hesabım havva_6543. İletmek istedikleriniz, sorularınız, yapmak istediğiniz modeller varsa bana oradan da ulaştırabilirsiniz. Bu şekilde. Çeyizlerde de olması gereken harika, hoş bir model. Ben gerçekten çok beğendim modeli. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Bu şekilde her bir yuvaya ikişer tane sinek kanadı hazırlıyoruz.
Bir tane boş sık iğne yapıyoruz. Ve son kez son yuvamızın içine geçiyoruz arkadaşlar. Bir pırpır, tepesine geri çıkıyoruz ve yuvamızın içine geri iniyoruz. Tekrar bir küçük pırpır, tepesine geri çıkıyoruz ve yuvamızın içine geri iniyoruz. Bir tane boş düğüm yapıyoruz. Sonra ilk başladığımız zürafanın içine bunu şu şekilde düğümleyip ipimizi buradan kesiyoruz. Evet arkadaşlar, çiçeğimiz hazır. Bu şekilde olacak. Şimdi şu pırpırları yapalım arkadaşlar. Hemen şurasını önce sarı ipimizle hemen fil dişlerimiz üzerine şu şekilde birinci değil ikinci fil dişimizin üzerine bir düğüm atıyoruz. Ve buraya 3 tane pırpır yapıyoruz. 1, 2 ve 3. İpimizi buradan kesiyoruz. Bir tane de pembeyle yapalım. 1, 2 ve 3. Pırpırlarımız da hazır arkadaşlar. Modelimiz bu kadar olacak. İnşallah güzel anlatmışımdır arkadaşlar. Sizler de beğenmişsinizdir. Tekrar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.